Of ay hak. Aman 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 aman, ne güzel bir perde, ne güzel bir perde. Ellerine sağlık annenin. Dur Karagöz'e göstereyim. Karagöz, Karagöz. Gel bana bir eğlence.
İşte yine geldi bizim Hacivat denilen ıspanak suratlı.
Aman Karagöz'üm, bak ne güzel Ali sahne yapmış bize. Hem senin elindeki ne?
Dedemin eskiden kalma mandolini Hacivat.
E çal madem bir şarkı, o kadar getirmişsin.
Çalayım. Buldum. Tamam, o zaman başlıyorum.
Başla Karagöz'üm.
Uzun ince bir yoldayım. Dün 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 dün. Uzun ince bir yoldayım. Dün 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 dün.
Çok güzel çaldın Karagöz'üm.
Devamı da var.
Tamam Karagöz'üm. Şimdi o kadar benim evde işlerim var Karagöz'üm. O zaman ben kaçtım.
Kaçtı köftü. İşi varmış, işi varmış. Vay be, ne güzel sahne be. Çok güzel sahne yapmış. Ali çok güzel yapmış sahneyi. Bravo diyorum.
Sağ ol Karagöz. Sen yeter ki perdede oyna.
Evet, oynayayım değil mi? Gel seninle bir tokalaşalım ya.
Gel tokalaşalım.
Evet efendim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.